Şu camide, şu orta saflarda namazdan sonra giderken eski dostlarımızdan bir tanesiyle karşı karşıya geldim. Yani başka yerde oturuyordu, bir cuma için gelmişti veyahut da bir yatsı namazına gelmişti. Nasılsın abi dedim. Bir muhabbetimiz vardı. Nasılsın dedikten sonra baktım hemen gözlerinden böyle yaş akmaya başladı. Hocam dedi, buyur dedim, ne oldu? Üniversitede okuyan çocuğum şeker hastası oldu dedi. Üniversitede okuyan çocuğun şeker hastası olması tak gözlerinden yaş aktı. Yani çocuğu ile ilgili büyük umutları vardır. Herkeste olduğu gibi. Onun da çocuğu ile ilgili büyük umutları var. Bu yaşta, bu genç yaşta, üniversite yaşında efendim ne olmuş? Şeker hastası olmuş. Babayı bu kadar üzmüş ki hemen bunu anlatırken, bunu söyleyeceği zaman malik olamıyor gözlerine, gözlerinden yaş akıyor, dua istiyor. Ya baba haklıdır kendine göre. Ama ben kendimize soruyorum yani. Onun çocuğunun şeker hastası olması onu etkilediği kadar bizi Allah için gözyaşı dökmemizi gerektirecek, etkileyecek hiçbir şey yok mu yani? Gaflet ne yapıyor? Gözleri kurutuyor. İnsan gözyaşı dökemiyor. Allah için gözyaşı dökemiyor. Halbuki Allah korkusundan, Allah'ı zikirden meydana gelen gözyaşı senin, benim cehennemimi söndürür. Bir damladır ama senin cehennemini söndürür. İki damladır ama senin cehennemini söndürür.